Dün Face'te gezerken bir tane arkadaşa denk geldim. Gizemmiş ismi. Ağlayıp zırlarken videosunu çekmiş. Oyların yüzde seksen sekizi açıldığı zaman başlamış ağıt yakmaya. Yok H D P e, meclise girmiş, yok şöyle olmuş, böyle olmuş. E, konuşmasında dikkatimi çeken bir yer oldu. Ey Kürtler demiş, size en çok hakkı AK Parti verdi. Sonra da demiş ki oylar C H P ile M H P'den gitti demiş. Böyle bir şey imkansız. Arkadaşım önce ağlayıp zırlamaktan önce e, şunu bir düşün. Mi, hani C H P'den belki gidebilir ama gitmedi. Çünkü C H P'nin oyları bir önceki seçimle aynı duruyor. E, milliyetçi kimse H D P'ye oy vermez. Böyle bir şey olamaz. Sen önce sağ görüş ile sol görüş arasındaki bir farkı öğren. Ondan sonra gelip milletin karşısına geçip ağlayıp zırlarsın. Ayrıca şöyle bir söyleyeyim. Siz de en çok hakkı AK Parti'nin verdiğini biliyorsunuz. Ee, ama buna rağmen şu anki seçimin sonuçlarından memnun değilsiniz. Ben de bunu anlayabilmiş değilim. Eğer H D P'nin kazanmasını istemiyordunuz madem, öyle söyleyeyim. Ee, neden bu kadar başımıza çıkardınız bunları? Bunlara en çok yüzü siz verdiniz. Tepemize çıkardınız. Şu an sizin bu sonuçtan mutlu olmanız gerekiyor. Ee, H D P'ye oyların kimin verdiğini biliyoruz. Çünkü bir önceki seçimle şu an bakarsanız eğer AK Parti'nin oylarına büyük bir düşüş olduğunu görürsünüz. E bu kadar millet C H P ile M H P'ye vermediyse oyu kime verdi? Tabii ki H D P'ye verdi. Ee, sen çıkıp sloganla Milliyetçi Hareket Partisi, sen ağzını ağzına alamazsın bile bizim partimizi. Diyorsun ya hani yok yobaz demişiz de yok şöyle demişiz böyle demişiz. Biz kimseye başındaki türbandan ötürü yobaz demeyiz. Bizim içimizde de bir sürü kardeşimiz var kapalı. Biz senin gibi örümcek beyinli insanlara yobaz diyoruz. Ee, hala da bunun arkasındayız. Evet yobazsın. Sen yobazsın. Kapalı kardeşlerim değil. Böyle düşünen herkes yobaz. Hani diyorsun ya saçma sapan bir Erdoğan nefreti yüzünden gittiniz Kürtleri işte meclise soktunuz falan. Şu an senin de Erdoğan'dan nefret etmen gerekiyor. Çünkü ona bu kadar yüz verip başımıza çıkaran sizsiniz. Şu an senin de nefret etmen gerekirken hala ben ölene kadar AK Partiliyim demen de biraz gülünç aslında. Ee, bence gülünecek e, halin var ama sen ağlıyorsun. Neden böyle bir şey yapıyorsun anlamıyorum ama kendinizi küçük düşürmekten başka bir işe yaramıyorsunuz. Bu vatan böyle kurtarılmadı ama böyle kaybediliyor sanıyorsunuz. Biz de davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Biz de ölene kadar milliyetçiyiz.